Cevap olarak hemen kedi gönderdiler buraya. Sıçma. Daha tezgahlar bekliyoruz. Takip ediyorlar sosyal medyalarımı. Gelecekler bir baskına, tuzağa düşürmeye, kumpaslara, arkadakiler de sahte şahit olarak balkonlarına çaldıkları, rüşvetle çıktıkları, bu rüşvetçi yöneticilerin kabul ettiği balkonlarına sahte şahit olarak çıkacaktırlar. Ve buradaki sinekler birden yok oldu mesajından sonra. Tek bir tanesi yok. Bakın sinekleri bile yönetiyor bu millet. Sinekleri bile yönetiyor bu sülalesi Hamster'da orospuluk yapan millet. Taksimlerde yürüyüşe toplanan o ibneler tamamen bu milletten, bu kendi cinsinle yapan porno filmlerinde kesinlikle rol alıyorlar. Kesinlikle bir kazanç kaynakları oradan. Porno çok büyük bir endüstri be. Ben Norveç'teyken bir herif çıktı. O zaman bu kadar porno yoktu yani. Sadece magazin bastı be, magazin. Magazin resimler falan bastı, bir dergi çıkardı. Kısa zamanda yarım sene mi bir sene mi ne ya, oranın, o devletin sayılmış zenginlerinden oldu. Bu pornoda bu kadar para var işte. Bilmiş olun bunu. O yüzden bunların hepsi zengin, hepsi böyle rezidans, daireler, şu bu sahibi. Bunlara vergi ödüyorlar mı? Soruyorum sadece. Ha? Ne kadar vergi ödüyorlar? Vergi ödüyorsalar yapmaları dinimize aykırı değil mi lan? Hı? Gavur satanist devletinde miyiz biz? Bu sefer kurtulmalı çocuk be. <laughs> Bayram günü bayram günü çıkmışlar Taksim'de ibnelik yürüyüşü yapıyorlar be. Ha? Bu kadar açık. Satanist devletinde. Diyorum bok göremiyorum. Belli yetiştim tam zamanında.
Ki aylardır oraya çıktıkları yok. Bir geçen sefer çıktılar buraya. Kumpasa gelen herifin bahçemize top atan, sürekli hayvanını buraya süren herifin kumpası için dolmuşlardı her iki balkona. Birden şimdi ben çekmeye çıkarken bok var mı? Fırladı oldu fırlama gibi. Çünkü kedileri yöneten o. Onu bırak, bana kurulan tüm kumpasların yöneteni o. Şu karşıya yüzlerce emekli öğretmeni bokun üstüne toplayıp gece ezanı buradan önümden koşup telefonumla konuşarak konuşma otobüsüne çıkan ve konuşma yapan, tam ezan sırasında avazı çıktığı kadar bağırıp ezanı bastıran pislik bu. Bunları ne kadar yönettiğine bir örnek göstereyim. Yazlıkta o kadar yüklendiler bize. <laughs> Kaçmak zorunda kaldık. Hayvana geldiğimiz gece. Gece yarısı saat 3 karaoke'ler, bağırışmalar, çağrışmalar. Pencereyi açtım. 3-4 tane maganda toplamış orada içiyorlar. Pencereyi açar açmaz ben kanka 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 hepsi sarhoş sarhoş. Geldim bir bakıyorum ya, bir bakıyorum ya. Burası dolu kedi, yemin ederim size 30-40 kedi doldurmuştu. Bu kadar yönetiyor bu herif kedileri. 30-40 kedi yavrular şu bu. Hepsi de fışkırttı. Yemyeşil, yemyeşil bahçemiz 2 günde şuradaki gibi çürüdü. Bu herifin yapabileceği bu. Dün oraya çıkmadı. Buradan saldırı bekleriz şimdi. Tahrik, taciz. Evet. Birazdan damlarlar. Polisçi geldi, boşaltacak oradaki çöpü. Boşalttıktan uzun zaman sürmeden gelecektir bunlar güya topladıkları parazitli mikroplu boklarını oraya, hepsini oraya dökeceklerdir. Bu kafeyi o, devreden o, başkasına aynı işi devam ettirsin diye o tamamen onun emrinde. Onlarca kez gördüm böyle geçti buradan oraya oturdu şu branda olmadan. Onu gizlemek için koymuşlar, şimdi gelip bir evraklara imza atıyordu. Birileri geliyordu böyle akademisyen gibi giyinimi.
Çeşit çeşit insanlar geliyordu, orada imzalarını atıyordu. Tam söylediğim gibi buyurun. Çekiyorum, pek fazla burada durmaz. Ama görüyorsunuz. Zaman tam uyuyor. Bir telefon, bu hemen buraya hareket. Çekiyorum diye gelmiyor karşıma. Başkaları da gelecektir. Yani araştırsın tarihlerinde, klipinde. Hepsi klipte. Buyurun, çok geçmeden bir tane daha. Dün hiçbirini göremedim. Evet, çekiyorum, defol git. Karşımda dikilemeyeceksin. Orada hayvan yasak levhası var beyefendi. Oldu iki. Sayacağız bunları. Kesiyorum, burada dolaşacak epey. Senin önüne gitti, geldi şimdi. Hava borularının, bizim boruların kablosu bu boruların durduğu yerde dikildi. Evet, burası köpek cenneti. Başka yer yok. Bunların ardı arkası kesilmeyecektir. Çünkü YouTube'dan yayınımı yaptım. Güle güle pislik. Şimdi ağaca saldı onu oraya. Tam o beni tahrik etmeye çalıştıkları noktaya saldı. Tahrik olacağımı zannediyor. Çünkü yalancı şahidi orada balkonda. Bakalım bunu orada ne kadar tutacak. Tutacak yere bakalım.
Tahrik olmadım diye kaçıyor. Güle güle. Seni pis mason, seni satanist sabetay seni. Seni pislik seni. O hayvanın içi parazit dolu, bundan emin olun. Ölümcül virüs dolu, mikrop dolu. Evet, bizim apartmandır yer. Burada kazırsam belli aralarla geldiklerini göreceksiniz. Dayanamıyorum ki yani, kapatıyorum konuşuyorum. Gördüğünüz gibi bak, önceki polis daha var. Hayvanını sıçtırıyor oraya. Çoğu gidip sıçtırıyor büyülerini oraya. Buraya gelenler tahrik için geliyor. Bundan emin olun yani. Buradan şuraya kadar geri sonra tahrik için lan. Penceremin önünden başka yer yokmuş gibi. Bütün kliplerimde gördüğünüz gibi direkt karşıdan hemen penceremin önüne geliyorlar. Sıçtırırken çekiyorum burada. Ondan sonra niye çektin diye polis çağırıyor. Pencereme, kapıma polis gönderiyor. Bunların cadılarından biri en ufak alıştırdıkları cadılığa. Bunların gençleri böyle baştan çıkarıyor. Büyücülüğe, cadılığa alıştırıyor. Ondan sonra <laughs> kim bilir o polisleri nasıl yönetiyor, ben neler yaptı onlarla. Polisler de geliyor yani. Pat zilimize, penceremize pat pat. Aldılar kameramı, sildirdiler onun görüntüsünü. Fakat daha önceden var. Burası çocuk parkı mı? Hayvan sahiplerini toplayan park kafe mi? Hayvanat bahçesi mi? Hiç belli değil. Oradaki levhayı değiştirin lan. Zeynep Kamil Parkı değil, hayvanat bahçesi yazın. Evinizin içi sinek, sivrisinek, hamam böceği, görünmedik sinekler, zerre sinekler, görmediğim böcekler, buzdolabı içinde yaşayan böcekler, akrepler bile yaşadım neler neler. Sümüklü böceği soktular ve penceremizden içeri öyle büyü işareti yaptı o da klibinde. Yıldız yaptı, yıldız, bunların mason yıldızını yaptı be.